Kesti.
Patlıcan acıdır zaten.
Kesti.
Evet.
Ondan sonra tuzlu suda bekletti.
Meşrubat olarak bir şey almak ister misiniz?
Hatta size bir tüyo vereyim.
Teşekkür ederiz canım.
Su.
Beyaz kararmasın diye bazen ben süt koyuyorum patlıcan
Gül Hanım.
Gül Hanım.
şey yaparken. Daha güzel oluyor, yumuşak oluyor.
Vallahi bilmiyorum ben onu.
Beğenmediniz mi siz patlıcanı?
Yok patlıcan ama pilavı güzel.
Evet.
Evet, pilavı güzel olmuş gerçekten.
Pilav, meyhane pilavın güzel olmuş yavrum ama patlıcanını beğenemedim yani.
Yağ falan güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Peki Neval Hanım siz beğendiniz mi patlıcan yelpazesini?
Evet, patlıcan yelpazesini dediği gibi Gül Hanım'a katılıyorum.
O da
Gül müydü adınız?
Evet, Gül de Gül.
Evet.
Ben adım Gül zaten burada hanım.
Gül. Gül Hanım. Tamam.
5 gündür hala isimleri ezberleyemedim.
Şimdi bunun adı, evet. Hani iki tane Gül Hanım, bir de
Güler o.
Güler Hanım o da burada.
Güler Hanım var. İkisi karıştığı için ondan dolayı söylüyorum.
Evet. Buyurun patlıcanı yorumlayın.
suyu
Bu köftesi gerçekten pişmemiş biraz.
Köftesi pişmemiş.
Evet, patlıcanı da acı gibi geldi bana. Biraz böyle dilini şey yapıyor. Bir de bunun adı yelpaze miydi?
Evet.
yelpaze.
Bizde bu şekilde patlıcan kebabı derler bizde.
Patlıcan kebabı. Evet.
Öyle de diyorlarmış, öyle de diyorlarmış internet
Fırına ve evet, yani herkes yakıştırdığı ismi
Onu da onun
yemekleri.
söyler, fark edebilir.
açıklamasını yapayım ben de. <laughs> Niye biliyor musun?
Evet, olabilir.
Bu düz kesmiş.
Evet, düz ki evet, kestiği için
Yelpaze şeklinde yatay böyle şey kesseydi, böyle şey yaparak araya
Bizde çok yaptılar yelpaze şeklinde açıp böyle arasına
köfteyi koymuş, adına yelpaze. Aynen.
onu koysaydı o zaman
köfte.
Hatta buna bir köfte,
yelpaze. Şimdi bu kesmiş kesmiş biraz kebap şeklini almış.
Patlıcan kebabı.
Bir domates bir biber de
bir domates
Evet.
koysa.
koyulabiliyor aslında.
Niye koymadı?
Koydu, onları koymamış.
Onu daha
Ben ne yapayım?
Aslında bir saniye nasıl?
yani
Dilimledik, koyduk onları da fırında hepsi beraber
hani burada yok.
Domates, biber
pişti.
Ama patlıcana mı
arasında
Burada yok,
koymadı?
olmalı hanımefendi.
köfte var.
Patlıcanın içine koymadı, yanına koydu.
Köfte var, patlıcan yok.
Yanına mı koydu?
Patlıcan içinde yok.
Arasına konulmalı.
Ben öyle bir şey yok.
Köftenin bir köfte, bir patlıcan, bir domates,
Salata.
Bir dakika yanına niye koydu?
bir biber.
Hayır, dilimledi, dörde böldü.
Tamam. Niye koydu yanına?
Öyle yanına koydu, üstüne de salçalı sosunu, yağını
Tepsinin yanına.
Ama
falan koydu.
Nerede onlar?
hani burada öyle bir şey yok.
Sarımsak yok içinde.
Ya çok eridi fırında?
Niye getirmedi koyduysa yanına?
Gelin
Koydu
Ya
hanıma söyleyelim.
vallahi.
patlıcan fırında yalnız kalmasın, eşlik etsin.
Belki de.
Gelin hanıma soralım Zuhal Hanım.
Ne diyeyim?
Vallahi ayıp. Ya kaç yaşında insanlar yani. Tuzlu suda beklettim yani. Kamera kaydım bile var. Ne kadar saat beklettim, ne kadar dakika beklettim. Yalan söylüyor demiyorum ama ekarte etmek için kötülüyor yani. Yani bilmiyorum.
Patlıcan kebabı diye görüyorum şu an ama yelpaze hem şekil zaten yok hem artı içinde hiçbir baharat yok.
Yok yok. Yelpaze.
Koydu.
Sarımsak konulmalı, domates,
Koydu.
Evet, çok ama bol.
Bak bir de sarımsak rendeledik, kimyonunu
biber. Aa.
Bir dinleyelim Ayten Hanım'ı.
koydu, karabiberini koydu, tuzunu, hepsini koydu.
Evet, bir dinleyelim eleştiri. Güler Hanım bir dinleyelim tamamlasın. Evet.
Patlıcan kebabı hiç olmamış. Ne tuzu var, ne acısı var diye.
Patlıcan kebabı değil Ayten Hanım.
Yelpaba değil, yelpaze.
Pardon, yelpaze.
Yelpazeydi. Evet.
Olmamış diyor.
Ne şekli olmuş, ne tadı olmuş. Ne domatesi var, ne biberi var, ne sarımsağı.
Evet.
Bir de sarımsak yetmez buna.
Gelin hanıma soralım. Canım buna domates koyuluyor mu veya koyulmuyor mu? Bu sadece köfteyle mi oluyor?
Neden hani domates koymamışsınız bir arasına, hani bir köfte bir şey yoksa özelliği bu mu?
Yani dediğim gibi biz ben normalde genel kültürümüz olarak yani tabii ki biz kendimiz nasıl yapıyorsak kültür demeyeyim bunu.
Evet. Saygı duyuyorum. Evet.
Bizim damak zevkimiz nasılsa ben de size öyle çıkartmak istedim.
Evet.
Ama tabii ki herkesin damak zevki uygun olmayabiliyor.
Evet.
Peki annem patlıcan yanına domates biber yaptı dedi fırında. Nerede onlar?
İçeride gösterebilirim isterseniz.
Yok yok, göstermeye
Ha,
Yok yani
değil.
okey.
Getir tabak.
Tabağa niye koymadın yanına?
koymadığınız için.
Güzel olmaz mıydı garnitürle?
Evet ya mesela bunun yanına koyabilirdin madem ki.
Madem içine koymamışsın. Pişmedi mi onlar?
Yok işte.
Pişti. E niye koymadın tabağa?
Ben çok fazla hani koymak istemedim. Çok hafif böyle
Hayır hayır, fırına niye koydun onları o zaman? Anlamadım.
Görsel olarak.
görsel olarak evet
Ama görmüyoruz.
Buraya getirecektiniz.
koyabilirdim ama evet.
Görseli nerede?
Görmedim.
Buraya koyacak.
Kız.
İşte o ya unut şaşırdı ya bir şey oldu.
Yumuşardı, yumuşardı.
Şey, bir de bunu direkt çiğ patların arasına mı koydunuz?
Unutmuş.
Evet.
Kızartmadınız.
Yok.
Yok.
Ya.
Azıcık kızartacaksın ama bunu onun için acı olmuş.
Haşlama gibi yani içi. Ondan öyle olmuş.
Ha, kızartmadın mı sen patlıcanı?
Evet. Sert olmuş.
Kızartılmamış.
Yağda kızartılması gerekiyordu önce.
Yok. Tabii tabii yavrum, o kadar emek etmişsin ama keşke kızartsaydın.
Evet. Öyle. Yine de emek etmiş.
Güler Hanım, gelinin başında mıydın?
Emeğine sağlık.
Neredeydin?
Başındaydım ama ben de çiğden yapıyorum.
Niye böyle? He, bilemem. O zaman sizin usulünüz öyle.
Dediğim gibi bizim hani damak zevklerimiz
Vallahi çiğden yapıyorum.
Çok hafif,
yani çünkü ben
Olabilir. Tabii.
çok hafif bir ben
kayınvalidem nasıl yapıyorsa onun eline biraz daha çok baharatını falan çok beğeniyorum.
Ben
Ona göre yaptım ama dediğim gibi
Peki Saadet Hanım'ı da dinleyelim.
Beğenmedim bu badımcan. Ne bunun ismi?
Patlıcan.
Yelpaze.
Patlıcan neyi?
Yelpaze.
Yelpaze. Ama Allah için pilavı beğendim.
Gelin.
afiyet olsun.
pilavı güzel.
Pilavı herkes beğendi anladığım kadarıyla.
Yok pilavı güzel. Pilavı gerçekten güzel olmuş.
Salata?
Salatanı beğenmedim.
Salatayı da... Niye?
Salata
Bu peynir var ya onun içinde.
Evet.
Böyle beni böyle var ya bir. Ya zaten keşke yemesem de
Tulum peyniri.
Ben de tulumunu almamaya ama yok tadacağım.
pilavla. Evet.
Tabii ben buraya geldim.
menüde yazıyordu ama.
Tabii. Hı?
Yazıyor
Aha, tulum
Yok
yazıyor, tulum peynirli roka
tabii yazdım evet.
tabii ben
salatası.
Salatanın içinde o peynir var ya, ağzıma bir şey tat getir.
neden azıcık yağlandırmadınız?
Yağlandırdım ve limonla sıktım içerisine.
Hiç yağ yok be yavrum ben.
Var canım.
Kuru.
Yağ var Gül Hanım.
Aa, benimkinde yok o zaman.
Yok, yağ var.
Benim tabağımda
Yo
Bilemem bak size
yok.
hayır, hepsini eşit bir şekilde
Bende de var.
gelmediyse bilemem, yağ
Benim
karıştırdım ama
var bak.
Var,
hepsinde var.
bak
bunda da var.
Bak burada da var.
evet seninki yağlı. Seninki yağlı.
Bak burada da var.
Aç seninki yağlı, benim tabağım kuru kuru.
Benimki de biraz kuru. Ben de sosu nerede diye aradım.
Olabilir.
Niye bu kadar az oldu salata?
Gelin eşit karıştırılmamış herhalde. Benimki kuru oldu.
Gelin hanım.
Olabilir.
Biraz mağduriyet yaşadım onda.
Evet.
Ne oldu? Bir şey olmuş belli.
Roka evet.
Ne oldu tatlım?
Ama rokayı severim.
Her şeye bir açıklama yapıyorsun gelin hanım.
Roka
Bak.
Roka yerine
çünkü yemeklerimi savunmak zorundayım.
Bıçağımı unuttun.
Efendim?
Bıçağımı unuttun. Hiç doğramadan ya bir kere o elinden parçalasaydın gülüm. Bütün koymuşum bak.
3 parçaya böldüm ben onu.
3 parçaya böldüm.
Ben onu 3 parçaya böldüm.
Bütün koymuşsun yani. Resmen bütün roka.
Bütün koysaydım saplarıyla beraber koyardım.
Bakın saplarını kesmek zorundasın çünkü temizlenmesi gerekiyor.
Böyle olur be.
Azizliğe uğradım. Onu da hemen anlatayım.
Neyin azizliği? Bir saniye bir anlatsın.
Roka yerine roka aldım. Evet gördüm. Rokanın yanında bir de yanlışlıkla ıspanak almışım.
Ah!
Oo.
Onu evet.
Ispanaklar da duruyor.
Evet.
Sen onları roka zannettin.
Tamam.
Evet. O heyecanla.
Onun için az olmuş.
Bir demet yani. İki demet almış ama biri ıspanak
Evet.
Neval Hanım biraz salatanızdan alabilir miyim?
çıktı.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Ya nasılmış avukat hanım, demek ki
Buyurun.
Ama benim salatam geldi.
benim gibi sen de alabiliyormuşsun.
Bakın benim salatam geldi ve kaç çeşit içinde sebze vardı, gördünüz mü?
Yok, ben istemeyeceğim salatayı.
Özelliği bu ama.
Lütfen.
Bunun da özelliği bu bunun.
Lütfen. Geç kaldı ama çok içinde.
Ama bu salata da böyle yapılıyor.
Akdeniz salatasının içinde bir sürü sebze vardı. Burada sadece bakın
Zeytin daha çoktu.
Evet.
sadece roka ve ceviz var.
Zeytinyağı.
Ceviz peynir.
Ha, peynir ufak bir dil.
Peynir ama ona bir şey tat vermiş böyle.
Evet, ufak bir tane gelmiş bana.
Evet, değil mi?
Evet.
Ne olmalıydı başka sizce içinde?
Değişik bir tat vermiş.
Birkaç tane olmalıydı.
Bu peynir olmasa daha güzel.
Bir parça olmaz ve ne limonu var içinde. Tamam, yağlamış, evet.
Sıktığım limonu göstermemi ister misiniz?
Yani yok, tadını alamadım gülüm.
Doğrudur.
Heh.
Meyhane pilavı. Meyhane bu hafta zaten bulgur yemekten içimiz dışımız çıktı. 3 gün var ya kaynana oğlu önümüze koyduk. Bak bunu yapmayasan, bunu yapmayasan. <laughs> Şimdi zaten.
Yapma, hiçbir şey söylemedi canım. Ben...
Şimdi böyleyse siz gelini önünüze koyacaktınız. En azından bak
He.
Kız
yemekler yani önümüze zamanında gelmese bile bizi ilk dakikadan öyle şey yapmaması gerekirdi. En azından könlümüzü alabilirdi. Gerçekten benim könlümü kırdı, üzüldüm. Bak gerçekten kayınvalideni çok severim.
Kırıldınız mı?
Gerçekten ha, böyle şey olarak da kırıldım.
Kırıldınız mı sözlerine?
Tabii sanki
Siz de mi?
Evet.
bizi şey yapmış gibi oldu. Nasıl anlatayım?
Yo sen onu o sana diyerek vallahi söylemedi.
Gerçekten.
Ben
Konuşma tarzı.
Ben çok alınmadım.
söylese onu bile söyledi derim. Benim için yani gelinim, kızım, oğlum hiç önemli değil.
Yani çok üzüldüm böyle, bayağı üzüldüm gerçekten.
Evet.
Evet.
O şimdi çok üzüldü.
Moral bozukluğuyla
İçeride.
Ha ben yetim
biraz size
Benim gelinim
yapamadım evet.
yansıttı herhalde.
üzülmədi mi Zuhal Hanım? O cür süfrə açmıştı. Nemətlərini də siz də tatdınız, siz də gördünüz. Orada yəni tadım duzsuz bir şey var mı Allah için? Niye o cür puanların qarşısında üzülüb ağlamadı da, şey yapmadı da?
Benim gelinim ne yapsın içeride içli köfteyi beceremedi. Hızlı hızlı yaptı, yetişemedi.
Ama morali iyiydi yani.
Morali gayet iyiydi. İçeride ağlamadı, bayılmadık, ayılmadık.
Yapı meselesi.
Buraya da geldi, saygı çerçevesinde durdu.
Aynen. Aynen.
İltifat edeceğinize, moral vereceğinize biraz üzüntüler yaşattınız.
Doğru.
Ne dedi? Hanginize saygı oldu, hanginize böyle iyice var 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 çene yaptı? Açık ve net söylüyorum.
Maraş dondurma eşliğinde burma baklavamız. Şöyle. Artık bitsin. Elimde değil. Bunu şeyle koyacağım.
Tatlınız el açması mı?
Hazır baklava yufkası.
Hazır baklava.
Baba.
Antep fıstıklı büzme böyle.
Ay.
Büzmüş derken yani.
10 dakika.
Hani bir oklavaya sarıyorsun,
Bizde hazır.
Ha.
böyle büzdürüyorsun ya.
Ha.
Ondan.
Hazır.
Getir bakalım nasıl büzülmüşsün güzel gelin.
Yemekleri beğenmediniz. İnşallah tatlım beğenirsiniz.
İnşallah.
Az önce de dikkatimi çekti yemeklerde de önce Zuhal Hanım'a verseydiniz iyi olurdu.
Onu fark edemedim.
Önemli değil, hiç problem değil.
Evet.
Şimdi tatlı da fark ettim
Ben az önce
Yok yok, hiç
ha.
de fark ettim de ben.
problem değil, problem.
Ya bir yiyin bakalım iyi burmuş mu?
O heyecandan.
Şu an herkes
Ne yapmış bu?
İyi burmuş.
İyi burmuş dedi ya.
Burma ne var Allah aşkına burmada?
Hazır. Hazır yufkadan.
Yani sardı koydu kızı işte, daha ne yapsın?
Sardı koydular.
Hazır yufkadan börek.
Ya baklava, biz
Baklava.
Salcı.
gelin olmayanlara
demedik bak el baklavası diye.
Aynen.
Demedik yani.
Ha.
Evet.
beklemeyelim.
Niye hazırmış?
Burma baklava dedik yani.
Teşekkür ediyorum.
Hemen geliyorum.
Niye hazır diyorlarmış?
Hazır baklava içine fıstığını koymuş, şerbeti dökmüş getirmiş, bu kadar.
Tatlı hazır olduğu için süper olmuş gerçekten.
Aynen.
Hazır olduğu için süper mi olmuş?
Vallahi ben tatlıyı bak cidden ben
Ama
Açma.
beğendim.
şerbetini merbetini kendi ayarladı
Şerbet.
Tabii hepsini
yani.
Şimdi
gördünüz, oradaydınız Zuhal Hanım.
Ama hazır yufka zaten ince.
Yok, baklavada kaynatıyordu evet.
açsaydı, hani açsaydı belki tam kıvamını getiremeyecekti.
Aynen.
Hazır olduğu için baklavaya mesela içine fıstığını koymuş.
Vallahi
Ondan sonra güzel bölmüş, bırak pişirmiş.
Güzel diyorsunuz. Okey. Peki. Saadet Hanım?
Hazır zaten.
Evet.
Tamam ama güzel mi değil mi?
Ama
Hazır mı hazır?
Güzel.
şərbətini zadını kıvamını yapmış.
Yapmış.
Hani bunu
Şerbetini falan güzel ayarlamış.
şerbeti falan vallahi kıvamında.
da
Pişmesi
Beğendiniz mi?
tutturam yani bunu da tut.
de güzel, çıtır.
Çıtır çıtır.
Çıtır yani.
Vallahi
Evet.
Gelin
Ona bir şey
kıvamında.
Hanım tatlının
demiyorum.
Tatlısı çok güzel olmuş.
hazır olduğu halde
Güzel güzel.
Evet.
gerçekten tatlın
Afiyet olsun,
Ellerine sağlık kızım.
güzel olmuş.
afiyet olsun.
Moralin
Yani
Yani bak
güzel.
herkes bunu lapa gibi
tatlın ne kadar güzel.
Çok
de
Tatlın çok güzel.
teşekkür ederim, sağ
yapabilirdi.
Tabii şimdi hazırı da
olun.
Tatlın çok güzel.
bazen şerbetini sıcak döküyor.
Tutturamayabiliyor.
Çok yağ ağdalı affedersiniz.
Evet, gerçek.
Çok şerbeti ağır oluyor şekerinden. O da tabii ki bir şey. Fıstığı mıstığı bol olmuş.
Katılıyorum.
Eline sağlık.
Evet.
Size sordum ama cevap vermediniz,
Peki.
Efendim?
bardağınızı alacaktım.
Yox, sağ ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.